Arkadan gelen selektör sinirini bozuyorsa, kırmızı otomobil aklını alıyorsa, gideceğiniz yöne sadece sen karar veriyorsan iyi bir koç burcusun ve seni en iyi anlayacak otomobil kırmızı bir Ferrari olacaktır. Kimin lider olacağına siz karar verin. Bir boğa burcu olarak estetik takıntını sabrın ile birleştirip senin için kişiselleştirilmiş bir otomobil arıyorsan Rolls-Royce Cullinan ile harika bir uyumunuz olacak. Yolda birlikte harika lezzet noktaları keşfedebilirsiniz. İkizler Burcu'nu en iyi anlayacak otomobil Bugatti olabilir. Belki de Porsche ya da Lotus, yoksa McLaren mi? En iyisi ikizler karar versin. Bir yengeç burcu olarak önce güvenlik diyorsan ve biraz da klasik asaletini arıyorsan işte ruh eşim diyeceğin otomobil seni bekliyor. Cadillac Escalade. Tamam tamam, gözler senin üstünde olacak. Flaşlar patlasın, çekilin o geliyor demelerini istiyorsun. Lamborghini sana çok yakışacak. Görüyoruz içinde bir aslan var. Motor suyunu, benzinini, emniyet kemerini, fren hidroliğini, torpido gözünü, ehliyeti, ruhsatı kontrol etmeden marşa basamıyorsanız ama yine de bir işkolik olarak derhal işinize gitmek için çaba harcıyorsanız Başak Burcu size Bentley Mulliner Batur ile çok keyifli yolculuklar tavsiye ediyoruz. Bir uyum ve denge uzmanı teraziler Range Rover içinde kendilerini oldukça mutlu hissedeceklerdir. Otomobilin en çok aynasını kullanacaklarını tahmin etmek zor olmasa gerek. Kontrol etme hazzını bir Pagani Utopia'dan daha iyi ne yaşatabilir? Akrep Burcu bu otomobile tutku ile bağlanacaktır. Kıskançlığıyla otoparka kilitlemezse eğer çok keyifli yolculuklar olacaktır. Sabırsız bir yay için en uyumlu otomobil Gino G X. Macera mı istiyorsunuz? Bu otomobil size bunu vaat ediyor. Artık meydan okuyabilirsiniz. Çok çabuk organize olan, sorumluluk sahibi Oğlak Burcu. Sana Aston Martin öneriyoruz. Muhtemelen James Bond da senin gibi affedici biri olmadığı için bu otomobile biniyordu. Bizce güzel bir Mercedes modeli seçip harika bir uyumla hayatına devam edebilir sevgili kova burçları. Çünkü en doğrusu sizsiniz. Evet evet, doğruyu siz biliyorsunuz. Otomobili sürmediğiniz zamanlarda belki resmini çizersiniz, belki bir şiir yazarsınız, tasarımını belki fotoğrafınıza taşırsınız. Belki hayallerinizde uçuyordur otomobiliniz. Evet, bir Korvet ve Balık burcunun ulaşabileceği noktayı hayal bile edemezsiniz.